Bütün müftüler fetva verse de sen kalbine danış diyor. Müslümanın kalbi ayna. Hepiniz helalı haramı biliyorsunuz. Günahları biliyorsunuz. Ya en büyük günah namazsızlık. Vallahi adam öldürmekten büyük günah namazsızlık. Bir vakit namazın terki zinadan büyük günah. Ya bir adam şarap içtiğini görseniz ooo melun diyorsunuz. Zina ettiğini duysanız Allah'ın belası görüyor musun diyorsunuz. Namaz kılmayanı görseniz kılar ya diyorsunuz. Siz namazı hafife alıyorsunuz. Yapmayın bunu. Namazdan büyük günah, imansızlıktan sonra namazsızlık geliyor. Bütün ayetler ve hadislerde. İmansız, namazsız. Felâ saddaka ve lâ sallâ. İnanmadı, kılmadı diyor Kur'an. İnanmadı, kılmadı. Dikkat! Şimdi vallahi Recep ayında bir vakit namazı kazaya bırakırsanız Kabe'de namaz kılmamış gibi olursunuz. Yani aman namaz! Hemen şimdi başlıyorsunuz. E hoca efendi buradaki cemaatta namazsız adam olur mu? Sen de anca namaz namaz. Olmaz olur mu ya? Kambersiz düğün olur mu ya? Herkes var. Şimdi tövbe ediyoruz bu gece. Bir vakit namaz kazaya bırakmayacağız inşallah. Bir vakit yok. Artık saatleri kuracağız, cep telefonları kafana adam koy, vurdur çekişler. Kaldırsın seni ya. Vinçlen. Ne yapalım? Çeksin seni. Bazı adam öyle yatağa yapışıyor, dozer lazım adamı kaldırma. Sabah namazda kalkmıyor ya. E ama ne yapalım? Tedbirinize başvurun.